Sevgili izleyiciler hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber SkyFactory 5'e devam ediyoruz. Mehmet ses olarak yanımızda, oyuna katıl dedim.
Merhaba.
Kaç gündür bekliyorum. Şu tarafı anlatacağım.
Yalan yalan.
Ben de Mehmet'in kafasını giydim.
<chuckles>
Aradan herhalde biz bu ilk 3 bölümü çektikten sonra kaç gün geçti? Bir buçuk hafta geçti herhalde.
10 gün geçmiştir ya.
İşte 1,5 hafta oldu herhalde rahat. Ben Mehmet gelene kadar takılayım dedim.
Yani.
Mehmet'i kaç gündür bekliyorum. Hala bir arka girdi.
Oo.
Ben burada bir şeyler...
Adam neler yapmış ya.
Ben burada adaları topladım. Bu arada beklerken tabii çalışırken arada şu şey oldu. Artık son rengimizi elde ettik.
Ha, oksitlendi.
Aha, oksitlendi o beklerken yağmur yağınca.
<clears throat>
Zamanla oksitlendi. Sonra şuraya Mehmet gelene kadar şöyle çemberler çıkarttım. Tam böyle sallanmasını yaptım. Arada birkaç tanesi yamuk oldu herhalde. Şöyle yerleri götüreceğiz. Şu ağaçların hepsini böyle diktim kenarlara. Şöyle bakın. Ağaçların hepsini bütün çeşitlerinden birer tane ektim. Şöyle gördüğünüz gibi. Kapakta da belki uzaktan böyle bir kapak fotoğrafı aldıysam oradan da görmüşsünüz zaten. Hepsi tek tek ayrı. Replay mod ekli olsaydı keşke bunları replay çekseydim.
Ah keşke.
Şu tarafı şöyle Mehmet'e çalışma olarak bırakacağım. Burayı müze gibi yapacağım aslında bakarsanız. Şu tarafı müze olarak çevireceğim.
<chuckles>
Yani oyunda ne var ne yok diye. Daha sonra bölüm arasını yaptım. Şuradaki sandıkları kırdım. İşte şu üst tarafa doğru taşıdım. Bu tarafa aşağı geleceğiz sonradan. Buraya fırın koydum şu taşları pişirmek için. Şurada hala taş pişiyor. Şuradan şöyle geliyor. Bu taraftan da kömür yapıyor. Odunlar pişiyor. Kömür geliyor. Ortayı kaldıracağım. Sonra fırın yeri yaparız. Bu üst tarafa renkli renk şuradaki sandıkların her birini ayırdım şöyle. İçlerinde ağaçlardan ne çıkıyorsa var hepsine tek tek malzemeler şöyle. Hepsini taşıdım. Daha tabii farmlayacağız bunları zamanla ihtiyaç oldukça. Tabii ortak depo lazım. Buraya da bir 21x20'lik bir ortak depo alanı yaptım. Koca bir sandık yapacağız Mehmet. Koskocaman sandıklar var ya.
Hmm.
Ondan yapacağız. Onun malzemelerini şu alt kat.
Ona da 21 yazıyor orada.
Ha, ben yazdım onu ya bloklarla bak.
<chuckles>
Buraya 21x21 olsun diye şuraya da unutmayayım diye 21 diye yazmıştım oraya. Tabi onun blokları odun istiyordu sadece. Ne istiyordu? Dur şuraya yazmıştım onu. Heh, bu tarafta.
Hmm.
Colossal Wall. Yapımı kolay aslında. Bir plank istiyor. Herhangi bir plankten oluyor. Böyle baktı ortaya bir tane odun. Etrafında plank çevirince oluyor mesela. Herhangi bir ortaya odun. Yanına da plankinden koyuyorsunuz. Colossal Wall oluyor. Colossal Wall'dan tabi bayağı bir lazım daha. Ben o kadar farmlamadım.
Kasarız ya girersem birazdan.
Ne?
Kasarız bol bol diyorum. Birazdan gireceğim zaten.
Aynen kasacağız. Daha şu kadarlık bir malzeme var işte. Şimdi buraya yazdıydım. Ondan sonra ne yaptım?
<chuckles>
Yaptığım şeyleri söyleyeyim. Buraya renk renk. En son şurada bir yerde adacıklar tabii şu tarafa doğru yapacaktım. Bu tarafa doğru uzuyordu yol. Burayı kırdım. Buraya şey kurmuştuk bir tane. Son bölüm çıkışında. Şu damlama su sisteminden şu üst taraftan atlayayım da üst taraftan göstereyim. Daha temiz olur. Buraya da bakın. Şuradaki taş sistemini kırmadım ama buraya 20 taş sistemi yaptım. Onu da anlatacağım. Bayağı bir şey yapmışım aslında. Dur, karnım acıktı. Ekmeğim var da. Ekmek burada var. Karnı acıkınca da koşma hiçbir tarafa.
Heh, buraya bir lav sistemi yaptım. Dur ona geçmeden lav sistemi yaptım. Sonra demir kova yaptım. Demiri de yapmayı gösteririz. Bakın şöyle obsidian'i Mehmet yap demiştim. Ben yaptım. Tabi bunu da otomatikleştiremedik. Şöyle pıt pıt.
Nasıl?
Buradan. Sen yapmamışsın ya Mehmet. Obsidian'i otomatikleştir. Ben de yarı otomatik şeklinde şuraya yaptım. Alta bir tane barrel koydum.
Çok lazım değildir herhalde.
Ne bileyim bir de işte lazım olur diye en son işte bölüme girmeden önce onu kasıyordum.
Hmm.
Şöyle şuraya doğru çıkalım. Şu karşıya doğru atlayayım. Şuraya da yanmadan. Lan dur takıldı. Şöyle zıplayın şu tutunma şeyler takıldırıyor o zaman. Tutunmuyor tam böyle. Dur şu taraftan şöyle zıplayabilsem. Buna tutunmadı dur. <laughs> Bir karşıya doğru atlayamadım var ya. Beceremedim işini. Heh, şuraya atlayayım. Heh. Burada gördüğünüz gibi bütün renkleri elde ettiğimiz için normal su koydum. Bunlar birbirine karışmıyor bu arada. Normalde ayrı ayrı yapacaktım. Aralarına bir blok boşluk bırakarak yapacaktım. Fakat karışmadan anlayınca üst tarafına tek tek bütün renklerin sularını koydum. Sonra bir daha üstüne renk düşürüp renkler karışması diye de yarım blokla kapladım.
<chuckles> Sen bayağı yapmışsın ya.
Bir şey yapmadım ya, sadece seni beklerken yaptığım şeyler. Üstüne tek tek renkleri koydum.
<chuckles>
Zaten bu renklerin hepsini elde etmiştik kitaptan. Baktığımız zaman bakın şöyle kitapta bütün renkleri elde ettiğimiz için renkleri suyun üstüne renk koyduk. Sonra şu taşlardan deep stone bloktan da yapmıştık zaten. Bu altlarına şey koyup buradan su birikiyor, damlıyor. Tabi burada hiçbir su birikmiş görmüyorsunuz. Çünkü ne koyuyorduk? Kum koyuyorduk. Hammer'la kumları biraz şuradan sınırsız taş geldiği için buradan sınırsız taş var. Bunları iki kere hammer'layıp şuraya kum olarak atıyorum. Bu kum da direkt buraya hopper'ları doluyor. Direkt standart şöyle hopper'lar dümdüz gidiyor. Giderken de aşağı doğru düşüyor. Zaten bunların içinde tek blok var. Hani normal hopper'daki gibi 6 stack'ten ve tek tek geçirdiği için hepsinden birer tane kum geçiyor böyle. Sonra alt tarafa geliyor kum. Bir tanesi pat diye geliyor. Bu aşağı renk olarak geliyor. Mesela bir sürü dye'ımız oluyor. Dye dediğimiz renk, bütün renklerimizi yani elde etmiş oluyoruz. Şu light grey'den de bakın şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle pıt pıt 4 tane birleştirdikten sonra direkt iron ore yapabiliyoruz mesela. Şu beyazdan ne çıkıyor mesela beyazdan. Gerçi beyazdan kemik tozu çıkıyor, onu biliyorum. Bunların hepsinden her renkten bir şeyler çıkıyor şöyle. Renkleri mesela çeviriyorsunuz. Bunlar ne çıkıyordu mesela? U'ya basalım. Ha, bundan mesela taş çıkıyor. Andezite çevirebiliyorsunuz. Diorite'e çevirebiliyorsunuz. Böyle tek tek renkler var. Bu renkler için bırakayım şuraya. Dye. Şurayı yanlış bıraktık. Light dye. Bu gray dye. Bunların hepsini tek tek bırakalım. Lazım oldukça işte bu şekilde buradan alıp renkleri elde ederiz. Tabii ne kadar çok beklediğimi şuradaki renklerden anlarsınız. Ne kadar. Bunlar çünkü aşırı yavaş aslında kasıyor. Ama evet kaç gündür gelmediği için
Ben buradayım.
ben böyle parça işte bir haftadır bayağıdır geçmeyen bir hastayım bu arada.
Sen gelmedin. Hastasın.
O geçmeyen hastalıktan dolayı ben de ara ara işte çalıştım sonra iyileştikçe. Sonra burada ufak tarlayı şuradan söküp en son buraya doğru tarla bölgesi yapmaya çalışıyordum. Şuraya şeyleri sinetle taşıdım.
Hı.
Sonra buraya bir redstone sinyali yaparız belki şunlar lazım olursa diye de şimdilik böyle ektim o sinetlere. Şu sinet dedim, bunların adı neydi? Aynen sinet. Sinetlere gelince redstone verince bunlar Böyle redstone sinyali aldıkça direkt büyüyor.
Hı.
Bunları yaptım. Bu bölüm neler yapacağız? Bu bölüm işte Mehmet gelene kadar olan kısımda yaptıklarımı sanırım aklımda başka bir şey unutmadıysam kalmadı. Bunları yaptım işte. Daha çok görsel yapı olarak burayı müze olarak yaptım. Şimdi ben bu arada biraz çalışayım. Şunları şu sandık sistemindeki blokları doldurmaya çalışayım. Belki Mehmet de o zamana kadar işi biter. Ark'ta çünkü server'ı çöktü. Server'da eşyalarını kaybetmemesi için oyunda bekliyor da. O gelene kadar bir bakalım ne olacak, ne edecek görürüz. O zaman sonraki devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Allah.
Yanımıza Mehmet geldi. Mehmet'e de kayıt alıyorduk.
Evet merhaba. Ben geldim.
Mehmet buraları nasıl kesti biz bilmiyorum da Mehmet geldi. Mehmet'e de tabii ufak bir giriş kaydı çektik.
<chuckles> Ya ben facecam'le geldim be de yani doktordan da bekleriz.
Evet, Mehmet facecam'le geldi. Mehmet'in kanaldan izlersiniz artık. Ne zaman atar bilmiyorum. <laughs>
Seneye atarım.
Yani seneye gelir artık.
<chuckles>
Buralara en son şu ağaçları ben biraz biriktirdim. Elde ağaç stoğu bitti. Mehmet de şimdi ağaç kasacağız biraz.
Ağaç kasacağız.
Şurada kalan ağaçları aslında biraz toplasam. Bak şurada biraz mavi var. Mavilerden toplayabilirim.
Oo.
Etrafı da göstereyim. Hatta şurada şu şekilde. Gel Mehmet, sen de göster.
Buradan sen yapacak ben görebiliyor musun?
Bakabiliyor muyum? Görebiliyor muyum? Bak bir tane.
Ah evet.
Görebiliyorum. Ha, bu şekilde koyuyorsunuz.
Hı. Ortaya tahta, şey odun, etrafa tahta mı?
Ha, bak aynen bak odunları koyuyorum.
Kütük.
Çeviriyorum şöyle. Pat. İki stack çıktı mesela. Bunları da gelip şu üst tarafa doğru yerleştireceğiz bu şekilde.
Hı.
Şöyle pıt pıt yerleştiriyoruz böyle. Hemen wand'la hızlı hızlı yerleştiriliyor.
Taş mı odun var orada senin? Metal yapmadın mı?
Ha, taş var aynen. Ya metal daha şey videoda değiliz de işte çağ atlamadım. Ben direkt eldeki malzemelerle. Şimdi az bir şey kaldı Mehmet.
Hangi ağaçtan yapılıyor?
Az bir şey daha sen craft'a gel istiyorsan. Herhangi bir odun ya.
Allah. Ha, içi boş mu kalacak?
Herhangi bir odundan sen de Ha, içi boş kalacak. Bir tane de bunun şeyini yapmamız lazım. Kontrolöründen mi neydi? Colossal.
Ben içini de fullleyeceğim sanıyorum.
Yok. Bir de Colossal core yapmamız lazım. Colossal core için de bir tane demir ingot. Zaten demir ingot şurada bir yere atmıştım. Ben de ondan yapıyorum. Bir tane de Mehmet bana ayırsan o çıkan şeyden.
Neyse.
O kolosallardan. Kolosal diye geçiyor bunlar. Yani yapacağım şeyleri aslında ben biraz ayarlamıştım. Şurada metal attıydım ben galiba. Şurada metal var. Tamam, bir tane de alırız. Bu da şey olacak bizim için. Siz söyleyin. Controller. Block. Onu da şu aşağı koy. Şuraya yer yaptıydım.
29 tane yaptım. Neredesin?
Tamam, bir tane at. Sen yukarı yerleştirmeye devam et istiyorsan Mehmet. Ha, şöyle bir tane bunu yaptık.
Bant yapayım bir tane taştan.
Ver istiyorsan alt bende var ya. Direkt ben yerleştireyim.
Yaptım yaptım sonra.
Ha, yaptım mı?
Tabii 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 tabii.
Yerleştir bakalım onu da bitirek şurayı. 29 tane yeter mi buraya?
Ne bileyim, sanmıyorum.
Yetmez, dur biraz daha yapacağız onu. Ne kadar eksik var? 4.
6, 24, 50 tane falan lazım.
İstek falan lazım. Şuradan biraz mavi fazlaydır. Mavi tahta almam lazım.
Kırmızı var.
Mavi tahta aldım ya. Mavi tahtayla yapıyorum.
Ben de kırmızıdan aldım.
Aldım.
4, 2, 16, 16'ya çevirek. Tamam, 16 tane de Mehmet ben çıkarttım.
Etrafını kırmızı, ortasını mavi yapsak olmuyor mu acaba? Oluyor.
Ah oldu. Bakayım yetecek mi bunlar?
Kaç oldu orası?
Ah yanlış yaptım. Dur şurayı kıracağım. Şöyle altına içine blok geçmemesi lazım bu arada.
Duvara mı baktın?
Duvara koydum yanlışlıkla. Duvara koymamak lazım. Gitmiş şimdi oralara da. Gitmemiştim buralara. İçi boş olması lazım bunun bu arada. Böyle döşek şunu.
Gördüm 3 tane daha vardı. Aşağıya gitti. Ananı.
Aşağı at.
Ben Q'da alışmışım zoom'u. Gittim Q'ya bastım attım onu.
Dur ben de geliyorum. Gel şuradan geçeriz. Şuradan yol vardı. Hah, orayı bir yere kır. Onun solu. Şurası olması lazım. Ha, o da olur. Tırmanır şimdi.
Ha burada tırmanma var değil mi? Doğru.
Ha, tırmanma var. Dur ben de geleyim de. Kapat orada.
Gel bakayım.
O şey kalmasın, eksik blok kalmasın.
Cezaevi. Cezaevinden kaçtık.
Ha, dur hazır buraya gelmişken şu korunu buraya koyayım.
Bana, bana da bir ekmek ver ya.
Ha, buraya da korunu koyuyorum.
Öleceğim şimdi.
Şu bir tane core bloğu var.
Sorun kor.
Bir tane demir blok koyduktan sonra oluyor. Tamam, korunu da koyduk buraya.
Hmm.
Şu an boş blok diyor mesela, bak eksikler var diyor.
Ekmek ver. Ekmek ver ekmek.
Attım lan aşağı.
Lan adam aşağı atıyordu ekmeği.
<laughs> Aşağı gidiyorum. Ekmeği de bu arada toplamak lazım gene aşağıda.
Aa,
Ekmeğin de birikmesi lazım.
hatta onu bir bakalım hem milyon falan var mı?
Bakarız onlara bölüm arası ya. Dur şimdi kaç tane eksik var Mehmet, var mı üstünde şey? Bir baya lazım biraz daha.
Yapacağım işte şimdi. 17 tane daha yaptım, deneyelim bakalım.
Kaç tane daha yap?
17 yaptım da sadece şuraya 20 tane lazımdı.
17 yetmez. Dur yapayım biraz ben.
9 kaldı elimde.
Boşlukları doldur. Yapıyorum ben şimdi biraz daha.
4, 4, 8,
Kaç lazım?
12, 13, 14, 15 tane lazım tam. Gelelim o.
Bu kadar.
Yaptım 15 tane.
Ha yaptım yeter. 15'ten fazla var hatta. 25 tane var.
Geç bakalım.
Şuraları elle döşek de. Olmasın. Yani alt tarafa da olmasın.
Öyle döşedim zaten hep ya.
Evet, son kısımlarda tamam.
Aha.
Şimdi şu aşağı sağ klik yapınca çalışması lazım.
Çalışmadı.
Gel aşağı.
Diyor ki maksimum 20 çarpı 20 yapabilirsin diyor.
Maksimum 20 çarpı 20 miymiş? Ben 21 çarpı 21 yapmıştım.
<laughs>
Hayda.
Sağ tıklayınca öyle demiyor sanki. Öyle diyor sanki.
Ha harbiden. Dur bakayım. Boş elle sağ klik yapak.
9 çarpı 9 aynı.
Ne diyor?
20 çarpı 20 diyor.
<laughs> Kıracağız mı geri şimdi?
O zaman bunu wand'la kıracağız da bir blok içten yapacağız Mehmet. Dur şöyle ortadan kırsam.
Wand'la mı kıracağım?
Evet, o zaman burada bir kesik atıyorum ben yine. Şunu kırıp 20 çarpı 20'ye çevirelim. Devam edelim.
1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Ayıptır ya.
Şimdi bunu koyunca o zaman. 18 çarpı 18 diyor.
Peki, ha.
Count Dismation 18 çarpı 18 while o maksimum 9 çarpı 9 diyormuş. Tam maksimum 9 çarpı 9 diyormuş Mehmet. Nasıl çeviriyorsun? <laughs>
Ben çevirmedim oğlum. Öyle bir şey yazıyor. Oku dedim.
9 çarpı 9 yazıyormuş işte. Ben oraya 20 çarpı 20 yazınca. O zaman
Şey diyormuş yani siz bu kadar yaptınız. Bulunan bu. Yapmaması gereken 9 çarpı 9.
kır o zaman dök.
2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Aa bitti mi? Ne oluyor? Niye yenisi gelmedi elime?
Doğru atarım.
Bir tek tek oldu. Aha!
Heh. Heh.
Korktum lan, Allah canını alsın.
Sonunda.
Uhu!
Ha.
Ağzı da açılıyor. İçine girebiliyorsun.
Aç, at sandıkta. At, içine atlayabiliyor musun harbiden?
<laughs> Atam. <laughs>
Girilmiyor. Ha, şöyle bir chest yaptık.
Yarım saat sonra bir chest bitirdik.
Ha.
Yanına bir tane daha yapak mı?
Bir chest.
<laughs>
Ha, iki tane daha yapak hatta. Bir sağına bir soluna. <laughs> Ne kadar büyüklükte bu?
Araya boşluk bırakıyoruz mu?
Gerçi bayağı büyüklükte bu ya. Baksana evet içine. Bas malzemedir.
Ne kadar? 9 çarpı 9. 9 chest diyor.
Ha. 9 chest derken işte 9 tane envanter chest mi acaba? Buna şey bağlamamız lazım evet şimdi. Tamam, buna gereksiz şeyleri doldururuz ya.
Ne?
Burayı ben biraz daha düzenler, süsler püslerim. Şu aşağıya kaldırır.
Bir de şey olsa, sandık düzenleme olsa.
Bölüm arası. İşte onun için de şu şeyden yapacağız Mehmet. Storage Lantern. Gel buna yürek olmadı. Storage Lantern'e yürek. Storage Lantern için şimdiki ihtiyacımız olan şeylere bakalım. Şimdi bize Enchanting Apparatus lazım lan.
O ne?
Apparatus mudur? Enchanting Apparatus. Yapacağı çalıştığım şeyi yaz kenara istiyorsan Mehmet. Storage Lantern var ya. Storage Lantern yaz.
Bende niye yazmıyor?
94, 96 şu an bu ha oldu.
Aha oldu. Çaldı.
Al.
Tamam.
Attım. 3 blok diyor. 3 blok. 3 tane sandık var. Ha, bir tane sandık bana gelmiş. Bir tane sandığı da buraya koyduk. Ha, şimdi oluyor.
Tamam, bu altına şimdi ne yaptık?
Oo.
Arkaya kor koyduk. Bir tane Enchanting Apros. Yan taraflarda pedestal. Şimdi böyle dönüyor. Pıçık diye şey çıktı.
Neden?
Ha, çıktı mı?
Seni kutsuyorum doktor.
Oo. <laughs> Tamam.
<laughs>
İyi, gel bunu şimdi yukarı bağlayacağız da buna bir tane de kedi yapacağız. Kedi miydi? Ejderha mıydı? Şu sandığa direkt otomatik bağlanır şey olacak bizim için.
Pisicik. Oy canını yerim.
Evet. Cam attıydık buraya en son, evet.
Cam mı attın?
Ha, cam attım buraya.
Ben de tokmak yapıp kum yapmaya çalışıyordum.
Onu otomatikleştireceğiz ya. Ondan da lazım. Mesela şu an benim o kastım kumlar bitmiş. O diğer tarafta. Boyamız bitecek.
Neden bitirdin?
Boyamız bitecek. O şeyi otomatikleştirmek lazım. Önce şu storage olayını çözmek istiyordum ya. Ne lazım? Demir mi? Attım demir.
Evet, printerımız hazır.
Onu da koy bir kenara da dursun. Ondan da kullanırız.
Böyle kenara koydum. Aha. İçinde sen varsın.
Nasıl sen var? Ha, buna elektrik bağlayınca evet, boyayı verince direkt şey olacak.
Doktor, minik doktor.
Maden verecek bize.
Ne?
Maden verecek de. Daha sonra bunu karıştıracağız işte.
Boya kazdıktan sonra ben de maden yaparım.
Ha şimdi bak burada onu beklerken aslında onu yapmamın sebebi şunu çıkması. Bak buradan şey çıktı, gel.
Hmm.
Artık renkleri yapabiliriz. Sen bu ağaçları ne diye istiyordun?
Kara, gri, gri. Ejderha yapacaktık ya.
Ha doğru. Ha, buradan bir tane yeşil sapling'i de al.
<laughs> Ben değil, sen istiyordun. Yeşil saplıktan bir tane mi var?
Al Mehmet, saplingler burada hepsi. Al saplingleri, bunlar istiyorsan birer tur büyütüp sapling çıkartak mı? Var mı bundan yaptın mı? Ritüel biraz ya da. Ritüel biraz Yok.
Yerdeki değil mi işte bu?
Bunun ondan mı yerdekine?
Değil. Yerdekinden bir tane lazım.
Kır o zaman ondan. Var mı malzemesi?
Bakacağım.
Buna.
Öte benzer yaptığım yere mi koyacağız bunu?
Ha koy.
Koydum.
Bunu da bastım.
Aha. Ateş yaktık. Aa,
Ha yanıyor. Oh ısınıyor. Bu kadar bitti. <laughs>
sıcak sıcak. Bunu.
Onu buna basmak gerekiyor. Şu an ritüeli başlattık. Bu coil'i buna basmak gerekiyormuş. Ne eksik?
Tavuk tüyünü nereden bulacağız?
Tavuk çarmı kesmedik mi şimdi? Tavuk çıkmamış mı bir yerden? Hangi renkten düşüyormuş?
Griye benziyor da. <clears throat>
Bu çıktı mesela. Ne geldi? Keçi geldi.
Gelmiş.
Mehmet bölüm sonuna geldi.
Oksijenli mi?
Ben şöyle bir şey buldum. Şu GTA Pearl'lerden. Mehmet çıkmayın.
Ah, devam ediyorsun.
Kaydı sonlandırmayı. Ha, ben devam ediyorum. <laughs> Ha, şöyle bir şey buldum.
Olsun, senden iyilesinler.
Şundan craftlayıp bir bunu deneyeceğim. Bakacağım bir. Şöyle bir white bilmem bir şey craftladım. Bundan ne seçiyoruz acaba?
Challenge diyor. Rastgele gelecek diyor yani.
Ha, şeyde çıkar mı acaba? Dur bakayım. Ölmek bak.
Orada aşağıda yazıyor bak. Lama gelebilir diyor. Gelebilir, bu gelebilir. Hepsi yazıyor.
Tavuk yerine gel. O zaman tavuk yerine gel, şu aşağıda ben kesiyorum evet şu şeyleri.
Kes bakalım.
Burayı da artık hızlandırmamı yaparım. Nasıl bölüm sonu olur bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Yatağı ben de taşıyayım.
Düzelttik diye mesaj atıyorlar. Server hala yok. Orada dar mı diyor.
Koydum. Aha, her taraf bembeyaz oldu. Maçım.
Evet, geliyorlar.
Hiç zırh yok, bir şey yok. Yemeğim de yok.
Ya kaçtım. <laughs> E, ne oldu?
O ne lan?
Tüm renkleri sildirdi.
Ne oldu?
Tavuk geldi, koş.
Aa, tavuk lan. Ama ne vuruyor lan bu böyle?
<laughs> Nasıl tavuk?
Ben yapmadım değil mi?
Okçu tavuk mu ne?
Oğlum bunlar nasıl vuruyor böyle?
Oha oğlum. Tavuğun üstünde bir şey var, ok atıyor.
Bunlar nasıl vuruyor? Tavuk var mı etrafta? İskeleton miskeleton çıktı bunlardan da.
Görmüyorum ki. Tavuğun tepesindeydi kocaman iskelet, görmedin mi?
Ha, tavuğun tepesindeydi de.
Aha. O ne?
Düğmeyi çıkmamış değil mi? Bir şey ya bunlar. Çer çöp düşüyor bunlar da.
Şey, tavuk şapkası çıkarsa ondan da tüy yapabiliyorum.
Evet, 4 kere öldüm hiçbir şey yapmadan. Buradan da böyle bir şeyler çıkıyormuş.
<laughs>
Şurada bir işaret daha kalmış. Bu işareti silelim. Allah, tüy için biraz daha ağaç kasacağız herhalde. Ya da Mehmet dediği gibi başka bir şey yapacağız. Bir o kadar şey hayvan çıkartmışız. O kadar tropi çıkartmışız. Bir şey çıkartamayız ya tüy şeyi. Buradan da demek bak bunları da kesip buradan mı tüy elde edeceğiz?
Tavuk yok. Oradan tohum alıp buraya alana ekeceğim bir sürü şey tohum diyorum. Fidan.
Evet, bir tane çıkın buldum sonunda. Şöyle bir çıkını keselim. Mehmet hala seste, hala uyuyor. Uyumaya devam ediyor.
Merhaba, uyuyorum ben.
Çıkın çıksın bakalım. Çıkınları da kesek. Çıkınlar. Gelin çıkınlar. Sizin tüyünüz lazım bize. Gelin tüyünüz.
Yattı mı çıktın?
Ha, çıkın çıkıyor inşallah tüy de gelecek. Tüy gelsin de. Bekliyorum şu anda. Beyaz boya atıyor öyle. En son tropisini attıktan sonra tavuk kesince gelmesi lazım. Yok, direnç blok kırmayı arttırıyor herhalde o elmalar. Tamam. Ha, iyi, tropiyi verdi. İyi, güzel.
Tamam. Şimdi buraya bu tropiyi koyduktan sonra normal tavuk spawn edecek. Tabii kafama koymayıp. Ne yapacağız? Bunu yere koyacağız. Şöyle bastık. Chicken will spawn. Şimdi bekleyeceğiz. Bu spawn edecek etrafta tavuk. Biraz tavuk spawn etsin. Ondan sonra yine devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Şurada ben birkaç tavuğun spawn olduğunu gördüm. Heh, tüyü de geldi. Bu arada tavukların spawn'ını durdurmam lazım. Evet, bu arada edit işine girdi. <laughs> Tam burada uyudum diyor.
Edit işine girmedim. Video izliyorum arkadan nasıl çekmiştim.
Ha, nasıl çektiğim videosuna bakıyorum. Mehmet'in kanalından bu arada takip edin.
Ya.
Tamam, şuradan spawn olması kapatma.
Bak bak bak.
Hatta şu tropiyi kırıp tropiyi koyup buradaki tropilerin olduğu yere koyabiliriz.
Nasıl uyumuşum ya.
Tavuk kafası da düştü. Siyah boyamız vardı sanki, değil mi?
Yani. Nasıl yap öyle oluyor mu? O ilan mürekkep istiyor olmasın?
Ha, çuçu. Squid ya, squid geçmiş bak burada. Squid trophy. Ama spawn etmedik bunu.
Kestik kestik hakikaten.
Tamam, şimdi bu da yok, bu da sağda solda spawn olur.
Su istiyor mu acaba bu?
Yerde şimdi yok olur ya. Şöyle etrafa bir.
Gerçi balık da istemiyordu.
Ha bak mesela şu karşıda direkt spawn oldu.
Aha eyvallah.
Bak burada da spawn oldu.
<laughs> Saçma bir şey ya.
Böyle direkt spawn oluyor bunlar. Şimdi kapatayım da etraf map şeyde olmasın.
<laughs> Böcek.
Squid olmasın. Bu da ikinci sırada.
Ben uykuluyum görüyorum, sen nasıl görmüyorsun?
Hah, burada. Ben de sabahtan <laughs> beri şey yapayım ya.
<laughs> Sonunda 5 saatte bir kitap yapabildik.
Tamam. Bir tane bookend şey yaptık. Bunu da gidip ha. Ama normalde bu seviyede bunları yapmamız lazımdı. Başka şeyler yapmamızı istiyor oyun. Ben dedim şu şeylerden, durumundan kurtulalım.
Hmm.
Tamam.
Ya sevgili günlük. Ejderha doğuyor mu ejderha?
Hah, geldi.
Aha.
Tamam. İyi.
Ejderha doğdu.
Ejderha şimdi doğurtturacağız. Bunu ne yapıyorduk? Bunu sağ klik mi yapıyorduk şeye? Şuna.
Orta kılıç.
Şu sandığa bağlamaya çalışıyoruz. Aslında bunu yapmaya çalıştığım şey bildiğin depolama sistemi.
Ejderha.
Bu ejderhayı alıp buna bastık.
Aha. Kelebek ejderhası.
Ha, bunu nasıl bağladık? Bir de bunun vantından mı yapmamız lazımdı? Deneriz. Olmazsa anlarız. Böyle çomağa koyduk. Ha, oluyor. Craftlanıyor. Bak bu da hızlıca craftlansın burada. Çık diye çık.
Optimus Prime dönüşü gibi.
Tamam. İyi, artık bu çomağımız da var.
Inventory edit. Inventory edit oldu bu şekilde. Shift sağ klik maklik bir şeyler yaptım, anlamadım. Ama buraya geldi bu şekilde.
Hı.
A'dan Z'ye. Shirting, murting. Scaling. Buradan bütün artık envanteri görüyoruz. Bunları atınca buradan craft'ı da yapabiliyoruz. Searching, non searching falan bir şeyler var burada. Sıralayıp en çok malzeme ne var ne yok diye. Şurayı biraz daha büyütebilsem yalnız güzel olacak da. Ha, şöyle yapınca ha tamam. Buradan açıp büyütüp küçültebiliyoruz. Artık yani istediğimiz malzemeyi buraya sallayıp arattırıp ne ararsak buradan çıkartabiliriz. Rahat rahat. Bu bölüm <clears throat> bayağı bir uğraştık. Kayıtlar ne kadar sürdü bilmiyorum da burada bayağı bir malzemeyi artık doldurur boşaltırız.
<chuckles>
Ben biraz buraları düzenlerim bölüm arası. Ondan sonra bir sonraki bölüm artık görev kitabına doğru enerjiye yürü diyordu görev kitabı. Şuraları kaldırırım, biraz toparlarım. Bu aşağıyı düzenleriz. Şurada biraz karman çorman bir şeyler oldu. Artık bakarız. Sisteme atarız. Burayı otomatikleştirip biz sanırım bir sonraki bölüm şurayı otomatikleştirip create moduna ufaktan giriş yapmak durumunda kalacağız gibi. İşte tavukları da ben bir temizlerim daha sonra. Artık rahat rahat sonuç olarak burada şey yapabiliriz. Craft'ımızı yapabiliriz. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mehmet de ses de hoşça kalın der inşallah. <laughs> Bölüm başı.
Hoşça kalın kardeşler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, bölüm başı tek açtım. Bölüm sonunda tek. O zaman kapatırız. Hoşça kalın. Bay bay.
<chuckles> Nasip.